Kanalıma abone olmayan kullanıcılar kanalıma abone olup bildirimleri açarak ve Telegram grubumuza katılarak önemli gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca destek olmak isterseniz katıl butonundan bana destek olabilirsiniz. Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Luna Coin üzerine konuşacağız. Gün içerisinde video atamadığım için genel bir kripto piyasasına Luna Classic'e bakıp yorumlarımızı size aktarmaya çalışacağım. Genel olarak Luna Classic'te geri çekilmeler devam ediyor. Bugün ise yirmi üç yirmi iki bin bandından yirmi bin bantlarına kadar çekilme devam etti ve şu anda yirmi bir buçuk binlerde devam ediyor. Tabii ki gün içerisinde önemli gelişmeler oldu, önemli e, durumlar oldu. Bunlardan bahsetmeye çalışacağım sizlere. Sizin de Luna Classic hakkında fikirlerinizi, yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Öncelikle şöyle C Z'nin açıklamalarından başlayalım arkadaşlar. Gün içerisinde C Z'den birkaç önemli açıklama geldi. Birkaç küçük tüm kullanıcılarının bir virgül iki vergi koymazsanız merkezi açgözlü olursunuz diye açıklamayı atmış ve ben tam tersine inanıyorum. Vergiye zorlamak merkezi yüksek vergisi açgözlülüktür. Kullanıcılarımızı koruyoruz, kullanıcılarımızı seçmesine izin veriyoruz ve bu prensipte kararlıyız diyerek e, bahsediyor arkadaşlar. Tabii ki bildiğiniz üzere bu kısımda e, C Z'nin oylama, yakım oylaması var. Yakım isteyenlerin kendisi oylayarak yakımını yapabileceğini, yüzde yirmi beş kısma ulaştığında yakımın işleme geçeceğini özellikle belirtilmişti. Binance borsasının duyurular kısmından da bu kısma ulaşabilirsiniz. E, bunun üzerine tabii ki çoğu kişi, kişi de boykot etmeye başlamıştı. Bunlara da ekstradan değineceğiz. E burada da bunun için bazı saldırı almayı bekliyoruz. Ancak yaklaşımımız şeffaf, ilgili ve açık kalıyoruz diyerek belirtilmiş. E, isteklerinin, planlarının Luna Classic üzerine özellikle açıkladığını ve buna saldırılara da e, zaten açık olduğunu beklediğini söylüyor. E, çoğu kullanıcının bildiğiniz üzere Binance'in ve C Z'nin Luna Classic'teki bu hamlelerinden sonra e, Binance borsasında bulunan coinlerini başka borsalara taşıdığını da biliyoruz. Bu da ister istemez e, olumsuz hava yaratıyor hem Binance kısmında hem Luna Classic kısmında diyebiliriz. Ekstradan Binance borsası C Z'nin bir açıklaması daha söz konusu. Kullanıcı, kullanıcılarımız da buna oy vermesine izin veriyoruz. Katılmak için Luna Classic'inizi Binance konumuza getirin. Aksi takdirde bir ülkenin vatandaşlarının farklı bir ülkedeki vergiler için oy kullanmasına izin vermek gibi geliyor. Numara diye belirtilmiş durumda. Bu yakım oylamalarının istenilen durumlara geldiği şekilde yakımların güzel bir miktara gelmesi tabii ki beklentilerimizin arasında ama tabii ki fiyatların bu bandına düştükten sonra geri yükselmesi bizim için biraz zor gözüküyor arkadaşlar. Buna da açık olmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi yirmi dört saatlik değişimde de zaten yüzde onluk bir düşüş piyasada söz konusu. Luna Classic kullanıcılarının güvenlerinin çoğunun zedelendiğini de özellikle görüyoruz. Bunun yanında Vegas Murphy'nin arkadaşlar bir açıklaması var. Luna Classic satın alıp bir virgül iki vergi seçeneği seçer misiniz diye Binance borsasının C Z, Binance C E O'su C Z'ye bir e, yanıt olarak belirtiyor. Evet olarak seçtiğimizde gördüğünüz gibi Luna Classic satın alıp bir virgül iki seçeneği seçmek kısmında yaklaşık on dört bin kişilik oyda yüzde doksana yakın kısım evet dediğini görüyoruz. Binance borsasındaki bu yakım onayla-, onaylama kısmının çok fazla kişi tarafından onaylanırsa, Binance borsası yakımı onaylarsa Binance borsası tarafından yakımın yapılacağını da biliyoruz. Kimi taraf, kimi kişiler tarafından bu olumlu gelecek gibi gözükse de kimi kişiler tarafından da yakımın hala Binance borsası uygulasa bile etkisiz kalacağı görüşleri gündemde. E, tabii ki ilerleyen günlerde bunların ne olup ne bittiğini daha net görebiliriz arkadaşlar. Gelişmeler, haberler oldukça yine sizlere aktarmaya çalışacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.